Arkadaşlar merhaba. Bir takipçimiz yeni gittiğimiz bir havuzda vanaları nasıl bulabiliriz diye bir soru sormuştu. Her tesisatçı kendine göre tesisatlar yapar ve üzerine genelde bizim ülkemizde hiç kimse vanaların neyin ne olduğunu yazmaz. O yüzden yeni gittiğiniz bir havuzda makine dairesine indiğinizde hep zorluklarla karşılaşırsınız. Şimdi bir havuzumuz var. Bu yaz temizliğine gidecek. Şimdi ben de yeni geldim. Bir bakalım havuzumuzda neler var. Önce havuzumuza bakalım. Burada bir çocuk havuzu var. Burada normal yüzme havuzumuz var. Çocuk havuzu ve yüzme havuzu aynı denge tankına akıyor. Belli. Çünkü burada ızgaraları birbirine karıştığı için anlayabilirsiniz. Şimdi bakalım çocuk havuzumuzda neler var. Çocuk havuzumuzda bir e, dip süpürgesi girişi yok. Şurada bir tane dip süzgeci var. Şurada da bir ve iki, iki tane havuza basma nozulları var. Yani buradan bize iki tane vana geleceğini anlıyoruz. Geçelim büyük havuzumuza. Burada duvarlara bakıyoruz. Şurada dip süpürgesi için bir giriş var. Şurada bir tane dip süzgeci var. Ve yine havuza basma nozulları var. Karşısından bakalım. Evet. Başka bir şey yok. Geliyoruz. Burada bir tane denge tankımız var. Denge tankımız dolu. Şurada denge tankımızı doldurmak için taze su girişimiz var. Şimdi havuzumuzu tam karşımıza alarak solumuzda denge, denge tankı kalacak şekilde havuz makine dairesine girelim. Bir de orada bakalım. Evet. Havuzumuz tam karşımızda. Solumuzda denge tankımız var. Nelerimiz var? Bir tane filtremiz var. Altı yollu vanamız. Bir tane pompamız var. Bir de vanalarımız var. Şimdi buradan havuzumuzun tüm vanalarını tespit edelim. Arkadaşlar en önemli konu burada merkez noktamız pompa. Yani pompa ne demiştik? Bir yerden suyu alır ve bir yere verir. Şimdi biz suyu nereden alıyoruz? Biz suyu dip süzgecinden, süpürgeden, süpürge yaptığımız yerden ve bir de denge tankından alıyoruz. Şimdi pompamız bu. Genelde standart pompalar bu şekildedir. Pompaların önü emiş yapar. Yani suyu buradan alır.
Üstü de suyu basar. Yani bu da suyu göndereceğimiz yer, suyu alacağımız yer. Bu pompadan yola çıkarak her şeyi bulabiliriz. Şimdi bakalım suyu bir yerden alalım. Nereden alabiliriz? Takip ediyoruz. Geldik. Solumuzda burada zaten yazmışlar ama bakın yanıltabilir. Bakın ne yazmışlar burada? <clears throat> Denge tankı yazmamışlar da süpürge yarım demişler. Burada bir tane böyle bir ipucu yazmışlar ama şu silinse siz bunu süpürge olarak anlayabilirsiniz. O yüzden demek ki daha önce yazılan şeylere pek itibar etmeyeceğiz. Solumuzda denge tankı vardı. Emiş de burada olduğuna göre denge tankımızı bulduk. Şimdi bu boruyu takip edelim. Evet, şimdi şurada solda yukarıya bir boru çıkıyor. Şimdi havuzumuzun içine baktığımızda süpürge vanasının bu olduğunu görmüştük. Tam bunun arkasındaydı. Burada da olmamış, olmuş olmayabilir. E, farklı yerden de olabilir. Genelde yüzde seksen diyeyim süpürge e, girişleri, boruları ince olur. Diğerlerine göre. Yani bunlara göre ince olur ama bu aynı çapta yapmış. Genelde ince olur. Aklınızda bulunsun. Eğer ince ise süpürge vanası olma ihtimali yüksek. Ne yapmışlar? Burada süpürge vanası gelmiş. Aynı boruya bağlanmış. Evet. Emiş yaptığımız ikinci yeri de bulduk. Ne yaptık? Geldik. Denge tankımız. Dip süpürgesi. Devam ediyor hattımız. Evet. Tam karşıda bir vana var. Sonra devam ediyor. Buraya böyle bir şey bırakmışlar. Muhtemelen suyu buradan boşaltabilelim diye yapmışlar. Veya ekstra bir şeye bağlamak için. Bunu unutuyoruz. Burada bir tane var. Geldik, bir de burada var. Bakınız. Şimdi bu vana daha büyük. Bu vana daha küçük. İki tane e, girişimiz var. Bu büyük olduğu için büyük havuzun dip süzgeci. Bu da küçük. Bu da küçük havuzun dip süzgeci. Ne yazmış? K dip, küçük havuz dip olabilir. B dip, yani büyük havuz dip. Yani tezimiz doğru. Ne yaptık? İki tane girişimiz de burada. Yani havuzdan suyu alacağımız vanaları tespit ettik. Tekrar kontrol edelim. Pompa suyu nereden alıyor? Geldik. Denge tankından, dip süpürgesinden, büyük havuzun dip, e, Alt filtre, alt süzgecinden ve küçük havuzun alt süzgecinden. Girişleri bulduk. Yani suyu bir yerden aldık. Şimdi suyu nereye vereceğiz? Pompamız yukarıdan suyu verir demiştik. Buradan su geldi. Alt yollu vanaya girdi. Şimdi arkadaşlar alt yollu vanaların hepsi standarttır. Buradan su girer. Buradan su havuza doğru gider. Sağ taraftan kanalizasyona gider. Bu kesindir. Bu sağ taraf kanalizasyon. Bunu unuttuk. Şimdi biz bu suyu havuza nasıl vereceğiz? Suyu aldık. Alt yolu vanadan geçirdik diyelim. Filtre yapıyoruz. Normal konumda. Su buradan geldi. Gidiyor. Burada geldi. İki tane ayrı yere gitmiş su. Bu boru ince. Bu boru da kalın. Bu büyük havuzun dibindeki suya basılan nozullar. Bu da küçük havuzun dibindeki nozullar. Başka da zaten bir gidişi yok. Yani suyu bir yerden aldık, filtre ettik. Tekrar dipteki nozullardan havuza geri gönderdik. Şöyle uzaktan tutayım anlayın diye. Bakın geliyor. Buradan bir küçük havuza, buradan da iki büyük havuza. Bu bu şekilde. Buraya geldiğimizde zaten alt yolu vanamız standart. Sağ tarafından da gelmiş kanalizasyona böyle atık su borusuyla bağlamışlar. Böyle gitmiş. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi bu aralarda fazla vana olabilir, az vana olabilir. Mesela örneğin bu pompanın girişinde ve çıkışında iki tane vana olsaydı bunun içindeki filtreyi temizlerken bu vana ile bu vanayı kapattığınızda su akışını kesmiş olurdunuz. Bunu açıp rahatlıkla temizleyebilirdiniz. Buraya koymamışlar. Bunun yerine ne yapabilirsiniz? Klozet ayarını kapalı ayarına getirirsiniz. Yani şuraya. Burayı kapatmış oluruz. Burayı kestik. Burayı da kesmek için bu, bu, balon, bu borunun ucundaki bütün vanaları kapattığınızda buraya su gelmez. Bunu rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Kısacası e, havuz makine dairelerinin vanalarını bu şekilde bulabiliriz. Tabii bu çok küçük bir havuz. E, karşılaşacağınız dört filtreli, beş filtreli havuzlar olabilir. Ama dediğim gibi siz nasıl bulabilirsiniz? Referansınız pompa olsun. Pompanın önü suyu emer. Nereden emdiğimize bakacağız. Bu tarafta üstü de suyu basar. Suyu nereye göndereceğimize bakacağız. Hepsi bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sorularınız olursa yine videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Herkese iyi günler.